Bu da tanı için tam anlamıyla yeterli değil. Şiddetini de belirlemek için işte kas kütlesini ölçmek lazım diyor ama bu rutin pratikte çok uygulanabilir bir şey değil. İşte hastaya DEXA yapmak lazım, MR yapmak lazım, CT gibi şeyler. Ya da fiziksel performansını değerlendirmek. Bunu çok rahatlıkla yapabiliriz. Eğer hastanın kas gücü, yürüme bozukluğu, hızı düşükse, kas gücü yeterli değilse zaten şiddetli sarkopeni var demektir. O zaman hastaya direkt müdahale etmek gerekir. Yürüme denge, bir sürü yürüme denge testleri var ama pratikte çok böyle kullanılabilir değil. Bence en kolay olanı kalk ve yürü testi. Hastaya belli bir mesafe gösteriyorsun. İşte kalkıyor, sandalyeden kalktığı andan itibaren saniyeyi başlatıyorsun, yürütüyorsun. Bu yaklaşık 3 metrelik bir mesafe oluyor. Gelip sandalyeye oturduğu ana kadar ki süreyi hesaplıyorsun. 12-14 saniyenin işte üzerindeyse o zaman hani ya bu hastada işte bir fonksiyon bozukluğu var demektir diyebiliyoruz. Bu sırada nedir? İşte hastanın yürüyüşüne de bakabiliriz. Hani hastanın olası bir olağan yürüme hızını değerlendirebiliriz. İşte basit chair stand testleri var. Hastaya otur kalk şeklinde 5 kere ardışık oturup kalkması söyleniyor ki hani bunu ne kadar hızlı yapabildiği, 20 saniyenin üzerinde olduğu zaman hani anlamlı olduğu söyleniyor. Çok daha şey olan da fonksiyonel uzanma testi. Çok pratikte çok sürekli tercih edilen bir şey değil. Hastanın işte omurgası eğilebilir pozisyonda kolunu ne kadar uzatabildiğine bakılıyor. Onda da belli oranın üzeri olursa gerektiğinde yapılabilir. Ama en basiti bence kalk yürü testi en azından bir fikir verir. Kognitif değerlendirmede en pratikte kullanacağımız test mini mental test. Çok basit bir test, çok da rahatlıkla yapılabilir. Bir mini kog var. Hani zaman kısıtlılığı varsa onu pratikte hemen 3 tane komponentle yapabiliriz. Asıl formunda zaten yer zaman oryantasyonu, 3 kelime verme ve tekrar etme, işte o tekrar verdiğin şeyi daha sonra hatırlaması, işte rakamları geriye doğru sayması ya da kelimeleri geriye doğru söylemesi, işte sonra gösterdiğin şeye hani normal bu mini mental testte bu nedir diye sorduğun zaman saati gösterip ne olduğu, bir cümle söylemesi ya da işte söylediğiniz cümleyi tekrar kağıda yazması, işte en son alttaki resmi çizip işte aynısını çizmesini söylemek gibi bir testi var. Ama üçlü mini kog testte ne yapacaksınız? 3 tane kelime seçeceksiniz. Bunu hastaya söyleyeceksiniz. Hasta söyledikten sonra bir kağıda saat çizeceksiniz. Saatin dairesini sadece çiziyorsunuz. İçine saati yerleştirmesini söylüyorsunuz. Bir saat söylüyorsunuz, onu yapmasını istiyorsunuz. Ondan sonra da o söylediğiniz 3 tane kelimeyi tekrar hatırlamasını istiyorsunuz. Eğer hatırlayabiliyorsa kognisyonla ilgili çok sıkıntı yok deniyor. Hani saati çizemese bile çok şey değil deniyor. Hani bu ciddi anlamda bir gerilikten bahsedilmiyor. Ama saatin çizilememesi olayını da nörologlar çok seviyor, önemsiyor. Niye? Bazı demans türlerinde çünkü saatin içine doğru yerleştirememe gibi durumları da olabiliyor. Yani en basitinden şu 3 tane şeyi bile hastaya yapsanız kognisyon açısından size bir fikir Verir. Duygu durumla ilgili yapabileceğiniz en pratik şey geriatrik depresyon ölçeği. Birisi kısa formu, biri uzun formu. Uzun formunda 30 tane soru var. Onu yapmak zor olur muhtemel. Genelde 15 kısa formu yapılıyor. Kısa formunu sorup oradaki klasmana göre en azından hastayı değerlendirebilirsiniz anksiyete ya da depresyon açısından. Sosyal durum, dediğim gibi hastaların sosyal durum desteğini de beraberinde gözlemlemek lazım. Çünkü ilerleyen dönemlerde hastaların işte yardıma ihtiyacı olduğunda bunlara destek verecek birilerinin var olup olmaması ya da varsa işte kimlerin olacağı kısmına bakmak gerekir. Sosyal durum değerlendirmesinde de nerede yaşıyor, kiminle yaşıyor, ev halkı, işte rutin, işte nasıl diyeyim, gelir durumu, işte yaşadığı oda kaç odalı, yani uygun mudur değil midir? Burada dikkatinizi çekebileceğim, yakınlarıyla herhangi biri işte sizi üzmeye ya da zarar vermeye çalıştı mı? Yani hani ihmal ve istismar var mı yok mu? Basit cümlelerle sorulabilir. Yani hani ihmal, hastanın kendini ihmal ettiği bir şeyler var mı ya da yapmadıkları şeyler ya da istismar başkası tarafından uygulanabilir bir şey var mı yok mu? Bunu en azından basit cümlelerle sorulabilir. Yaşam kalitesi, ya bunda hani pratikte çok yapılmıyor ama ilk geldiğinde hastaya uygulayıp daha sonraki takipler sırasında sizi rahatsız eden bir şey olduğunda mesela tekrar uygulayıp ikisini karşılaştırabilirsiniz. Burada da temelde zaten ne dedik? Bütün geriatrik sendromla ilgili bütün semptomları sorgulayabiliyoruz. İşte hastanın hareketi, öz bakımı, olağan aktiviteleri, işte rahatsızlık hissi ya da anksiyete, depresyon, duygu durumu ile ilgili sorgulama yapılıyor. Peki biz bu geriatrik kapsamlı değerlendirmeyi kime yapalım? Bir kere 75 yaş üstüne aslında öneriliyor yapılması. Ya da kırılgan yaşlılar varsa işte fonksiyonel kapasitesi azalmış, bağımlı olma riski var, işte hastaneye yatış riski yüksek, işte bakım evinde kalış süresi uzun olan hastalara yapılıp hastayı değerlendirmek işimize yarayabilir. Ya da hastanede yatma ihtimali yüksek olan komorbid hastalar, işte polifarmasisi olanlarda yapılabilir. Kime yapmayalım? Yani çok durumu çok iyiyse hastanın hani ona çok kadar ayrıntılı bir şey yapmaya gerek yok. Çok kötüye de gerek yok. Hani yaptın ne olacak? Hani onun için işte yani terminal dönem ya da ileri demans olanlarda çok da yapmaya gerek yok. Şimdi buraya kadarki kısım kapsamlı geriatrik değerlendirme diye geçiyor. Bir de rutinde bizim bir taramalarımız var. Hani birinci basamakta en sık yaptığımız taramalar. Şimdi bu taramalarda da hangilerini yapmak lazım, hangilerini yapmamak lazım ya da hangilerini kişiye göre yapmak kısmı da yine literatür şey diyor. İşte bunlara bir kanıt düzeyi demiş. Kanıt düzeyi A, B, C, D, I diye. Biz kanıt düzeyi A, B, B'yi istiyoruz. Niye? Bunlar hani net olarak faydaları tespit edilmiş, yapıldığı zaman işe yarayacak olan şeyler. İşte C'de, D'de olasılıklar azalıyor. I'da işte hastaya yapmasan daha iyi şeklinde öneriler var. Biz şimdi size kabaca birinci basamakta en azından gelen geriatrik hastaya tarama amaçlı neler yapılması gerekiyor söyleyeceğim.
Bir kere 65-70 yaş arası sigara içen her hastaya abdominal USG bir kere öneriliyor. Hani siz kendiniz de muayene edersiniz ama en azından bir kere yapın. Bu da kanıt düzeyi B olarak geçiyor. Ne arıyoruz burada? Abdominal aort anevrizmasını. 40-59 yaş arası işte kardiyovasküler için önlenme amacıyla işte aspirin, bu aslında soru işareti. Hani eskiden çok veriyorduk, popülerdi ama hani günümüzde artık şey değil. Hani hastaya durumuna göre değerlendirmek gerekiyor. Hani hastanın gerçekten komorbiditesi çok fazla, risk faktörleri var ve hani alması gerekiyorsa o zaman, ama rutinde hani şey bir hastaya illa aspirin vermiyoruz. Hatta 60 yaş üzeri aspirin koruyuculuğu yeterli olmadığına dair durumlar tespit edilmiş. İzole hipertansiyon işe diyabetlik yaşta sık rastlandığı için mutlaka zaten tedavi edilmeli. Hiperlipidemi de öyle. 65 yaş üstünde risk faktörü. Sonuç itibariyle lipid taraması en azından bir kere yapılır. İşte risk faktörüne göre değerlendirilerek bu hastalara statin de mutlaka verilir. Bunlar da kanıt düzeyi B olarak geliyor. Obezite zaten artan yaşla birlikte insidansı da giderek arttı. Tabii ki komorbid hastalıkları bir sürü olduğu için mutlaka bakmak lazım. Ne dedik? Hem beslenme açısından hastaların boy kilo takibini yapıyoruz. Obezite açısından da hastanın boy kilo takibini değerlendirmek gerekir. 35-70 yaş arası hastalarda da açlık kan glikozu tip 2 diyabet taraması için kanıt düzeyi B olarak görülmüş. Yani hasta geldiği zaman mutlaka bir kere yapmak gerekir. Ne dedik? Yaşlılarda fizyoloji daha farklı. Deriden D vitamini sentezini etkileyen en önemli faktör yaş. 70 yaşından sonra ciltten yapım zaten kapasitesi azalıyor. Absorpsiyon azalıyor. Enzim aktivitesi azalıyor. Doğal olarak D vitamini eksikliği prevalansı yaşla birlikte artıyor. Taramada yeri yok diye geçiyor ama hani aslında bakılıp hastalara D vitamini takviyesi yapılması iyi olur. Ama kanıt olarak şey yapmıyorlar, önermiyorlar. Yaşlarda osteoporoz 65 yaş üstünde en azından bir kere hastaların iyonize kalsiyum, işte tam kan, kreatin, alkalen fosfataz, TSH, D vitamini, protein elektroforezini görmek lazım eğer vertebral kırığı varsa. 65 yaş üstü kadınlarda ve 70 yaş üstü erkeklerde en az bir kere DEXA gerekiyor. Kadınlarda 65 yaş üstü, 65 yaş üstü erkeklerde ise taramayı risk faktörü varsa ona göre yapılması öneriliyor. Kognitif mental değerlendirmeyi konuştuk aslında. Hani bu tarz hastaları en az bir kere mental açıdan değerlendirmek gerekir. Tarama açısından da hani duruma göre, hani hasta eğer düzenli takibe geliyor, sizin de önemli gördüğünüz bir şey yoksa 5 yılda bir tekrarlanabilir. Bu skalalar, hani bu ölçekler pratik çok kullanılabilir ölçekler. Rahatlıkla da temin edebilirsiniz. Onun için oradan da bakılabilir.
Meme kanseri 70 yaş üstüne kadar tarıyoruz. 75 yaşından sonra çok önemli olmadığı düşünülüyor. Fayda zarar oranına bakılıyor. Ben ama burada her zaman şey diyorum. Burada önemli olan hastanın beklenen yaşam süresi ve hastanın genel durumu. Eğer hastanın beklenen yaşam süresi 10 yıldan fazlaysa, genel durumu da iyi ise bu hastaları taramaya devam etmek gerekir. Ama zaten 60-70 yaşına kadar hastaları mutlaka mamografiyle tarıyoruz. Serviks kanseri için de klasik işte pap smear'la kanıt düzeyi A olarak işte HPV testiyle birlikte yapıldıysa ve negatifse 5 yılda bir. Sonrasında da işte 65 yaşında risk yok, son iki testi de negatifse bırakabiliriz. 80 yaşında risk varsa duruma göre değerlendirebiliriz. 80 yaşına kadar da takip edilebilir. Yine buradaki olay hastanın beklenen yaşam süresi, risk faktörleri ve işte kar zarar oranını hastaya göre yapıp bakmak gerekir. Kolorektal kanserler klasik 65 yaşına kadar taramalarımız var. İşte ilk geldiğinde gaytada gizli kan, işte 3-5 yılda bir sigmoidoskopi, onu 5 yılda bir yaptılar. 10 yılda bir de kolonoskopi şeklinde. 50-75 arası kolorektal taramalarda kanıt düzeyi A olarak geçiyor. 75 yaş üstü gene olay şeye dönüyor. Hastanın beklenen yaşam süresi ve genel sağlık durumuna göre devam edilebilir. Ama 85 yaş üstüne hastanın herhangi bir risk faktörü yoksa tarama amaçlı yapılmıyor. Prostat için çok aslında yapılacak bir şey yok. Hani PSA takibini artık ürologlar çok şey yapmıyor, önermiyor. Tek yapabileceğimiz zaten aslında fizik muayene. 70 yaş üstüne de bakılmasının bir anlamı yok. Akciğer kanseri için eğer hasta 20 paket yıl sigara geçmişi var, şu anda da sigara içiyor ya da son 15 yıl içinde bırakmışsa 50-80 yaş arası mutlaka düşük doz bilgisayarlı tomografi ile takip kanıt düzeyi B olarak görülmüş. Yine dediğim gibi burada olay hastanın durumuna göre değerlendirmek. Görme keskinliğine mutlaka bakmak lazım. Yani çünkü bu hastalarda presbiyopi, işte maküler dejenerasyon, glokom, katarak sık görülüyor ve bunlar otomatikman hastalarda düşme ve depresyonu arttıran şeyler. Fonksiyonelliği azaltıyor, hastanın hareketini azaltıyor, kognitif durumunu bozuyor. Onun için işitmeyle görme ile ilgili testleri atlamamak gerekiyor. Hasta geldiğinde en basit hastaya şey bile sorsan olur yani gazete okuyabiliyor mu, televizyon seyredebiliyor musun? İşte son görme muayenen ne zaman yapıldı? Hiçbir şey yoksa bile eline bir Snellen testi gibi yani işte bir kağıt verip okutsanız bile ya da uzaktan varsa kliniğinizde işte Snellen şeyine baktırabilirsiniz yani. Onun için buna bakıp değerlendirmek lazım. İşitme de aynı. İşitmedeki problemlerden birisi de şu. Eğer hasta sürekli işitme kaybından dolayı rahatsız oluyorlar ama bunu beyan etmeyi sevmiyorlar. Çünkü onlar için bir Sıkıntı oluyor kulaklık, işitme cihazı kullanmak. Bir müddet sonra bu sosyal izolasyondan öte algı problemine yol açıyor. Hastalar bu sefer anlamıyorlar. Çünkü kelimeleri duymadıkları için algı da bozuluyor. Zaten yaşa bağlı kognisyon azalıyor. İşitmeyle ilgili kognisyon da daha çok azalınca bu sefer depresyona kadar gidiyor. Onun için hani hastalara mutlaka ya en kötü fısıltı testi bile yaparsın. Hani hastayı muayene ederken, fizik muayenesini yaparken arkadan böyle fısıltılı konuşsan. Elde diapazonu varsa hani diyapazonla da değerlendirmesi, dış kulak muayenesi yapabilirsin. İşitme konusunda hani hastaları en azından birkaç geldiğinde görmek iyi olur. Danışmanlıklarda en önemli şey düşmeye karşı koruma. Tabii ki aile içi iletişim, işte bağımlılıkları var mı yok mu? Egzersiz, fizik aktivite, hani olabildiğince bunu erken yaşta başlamak lazım. Ben dediğim gibi hani hastaların bu kırılganlık ve sarkopenisi için özellikle beslenme, fiziksel aktivite çok önemli. Ve evdeki durumunu da değerlendirip düşmeyi önlemek için ona yönelik tedbirler de alınmalı. İmmünizasyonda en önemlisi influenza ve pneumokok, biliyorsunuz bunlar mortalitede çok önemli. Her yıl mutlaka influenza aşısı yapılabilir. Pneumokok aşısı da duruma göre. Şimdi Prevenar 20 çıktı, bir kere bile yaptırsa yeter. Hani hastaya en azından bunu önerebilirsiniz. Çok zor da değil. Hani birkaç kere yaptırması da gerekmiyor ve önceki yaptırdığının da bir önemi yok. Hangi aşıyı yaptırdıysa yaptırsın. En azından bir kere bir pneumokok, hani Prevenar 20 yaptırılabilir. RSV'yi ben koydum. Hani normal rutin şeyde yok ama RSV aşısı da yapılması lazım. TÜSAD da son dönemlerde özellikle 60 yaş üstü insanlarda RSV aşısını öneriyor. Çünkü bu da hastane yatışlarda ve ciddi akciğer enfeksiyonlarında giderek mortaliteyi de arttırdı. Onun için hani şu influenza, pneumokok ve RSV şeyini hastalara mutlaka önermek ve yaptırmak iyi olur. Hepatit A, B zaten rutinde yapıyoruz. Şeyimiz yok. Yaşlı hastalar popülasyonunda hepatit A'yı da gözden kaçırmamak lazım. Ya da işte varicella zona aşısında hastalara önceden geçirip zonayı da geçirip geçirmemesi önemli değil. En azından iki doz aşı şeklinde, tek doz aşı şeklinde pardon yapılabilir. Ne dedik? İhmal ve istismar mutlaka sorgulayalım. Taramalarda da yine yeri var. İşte kanıt düzeyi B diye geçiyor. Düşmelerden korumak için de işte denge testi, işte yürü kalk yürü testini mutlaka yapmak gerekir. 65 yaş üstü hastalarda işte düşmeyi önlemek için gerekli önlemleri almak ve egzersiz müdahalesinde bulunmak kanıt düzeyi B diye geçiyor. Bunlar konuştuklarımız hani sadece işte kanıt düzeyi AB olanlar hani nelerdir? İşte aortik anevrizma taraması, meme kanseri, servikal kanser, kolorektal kanser taraması, depresyon taraması, düşme için işte müdahale, akciğer kanseri taraması, osteoporoz taraması, prediyabet için ya da diyabet için glikoz taraması, statin uygulaması. Bunlar kanıt düzeyi AB. Yani bunları hastalara tarama amaçlı mutlaka yapmanız gerekiyor. Bunlar da işte bizim ülkemizde de hani önerilen kadın erkek için hangi dönemlerde işte nelere dikkat etmek gerekiyor, hangileri daha ön planda yapılması gerekiyor.
İlgili kabaca bir şey yaptım, tablo yaptım. Hani bu tablodan da hastaların ne yapılması gerektiğini en azından her geldiğinde bir tik atabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar.
Teşekkür ederim.
Biraz hızlı oldu ama.
Ay doktor hanım, aşı bölümünü tekrar bir
Boş yapacağım ben de.
Tabii ki.
söyleyebilir misiniz? Bir de bu aşılar şu an sağlık ocaklarında uygulanıyor mu genel
Hayır.
Şimdi bir influenza zaten geliyor aslında.
hepsi veya? Ha.
Ama şey hani şimdi pratikte birinci basamakta ne olduğundan çok emin değilim.
Hı hı.
Ben genelde hastalara şey öneriyorum.
Ben söyleyeyim.
Kendilerine eczaneden alın parayla yapın.
Söyleyelim pratiği.
Söyleyelim dedim.
Tamam.
Yani şu an sağlık ocaklarında pediatrik aşılar bile gelmiyor. Aşı takviminde değişiklik yapıldı.
Hiçbiri.
Beşli aşı 6'ya çıktı.
Hmm.
O yüzden tek başına tetanoz da bulunmuyor.
Okey.
Prevenar hiç bulunmuyor.
Yo, onu zaten o şey.
O zaten
Bu Prevenar 20 dediğim
Felaket habercisi.
evet.
şey bu yeni çıktı. Bunu da hastalara eline yazıyorsun.
Yani biz dışarıdan gelen vatandaşa, erişkine hepatit de yapamıyoruz, tetanoz da yapamıyoruz.
Para verip alıyorlar. Evet. Hiçbir şey yapamıyorsun.
Yani şeyi zaten normal şu anki
İnfluenza
Bebekler aşısız şu an.
aşı takvimi yaşlılarda uygulanan bir aşı takvimimiz yok artık.
Yok artık.
Yok,
Yok.
Ya
hayır.
Yok yok. Bunlar evet,
zaten yok da ha.
Ücretsiz ve rutine konmuş bir aşı takvimi yok.
yapılması gereken.
Biz takip ediyoruz.
Yani bu
kronik
Pneumokok veya işte zoster için falan.
hani şey anlamında da sordum da hani aşı takvimine, biz aşı takvimi deyince hep pediatrik grup aklımızda oluyor ya. Mesela yaşlılar için de bir aşı takvimi oluşturulabilip hani bunlar politikalara iletilip yani sağlık ocaklıklarının yaşlının aşı takvimi gibi, hani aynı bebeğin aşı takvimi gibi, hani bu bağlam, evet,
Tavsiye niteliğinde var.
Evet zaten hani uygulama yok.
bu hani
Zorunlu yok.
Çocukları ve
çalışmalar bunu bu kadar hani koruyuculuğu konusunda şeyse hem o açıdan düşündüm.
EKMUD'un böyle bir çalışması var. Erişkin Bağışıklama Rehberi diye.
Evet.
Bunu şimdi güncelliyorlar. Türk Geriatri Derneği'nin temsilcileri de orada olacak. Türkiye Enfeksiyon Hastalıkları Klinik Mikrobiyoloji Uzmanlık Derneği'nin bir şeyi var.
Evet ama bu tavsiye niteliğinde.
Ama şey tabii devletin
Tabii geri
Birinci
şeyi.
ödemeler için diyorsanız geri ödemeler için zaten bu rehberlerin iletilmesi gerekiyor.
basamakta, evet, birinci basamakta pediatrik aşılar idari ve de mali yaptırıma tabi tutularak da kısmen zorunlu. Zaten zorunlu aşı takvimi ama teknik anlamda da vatandaş ve de çalışan açısından idari ve de mali yaptırımlara tabi tutulup zorunlu. Fakat geriatrik yaş grubu tamamen tavsiye niteliğinde ve hekimin, hemşirenin takibine, insafına kalmış durumda.
Evet öyle.
Bir tek influenza aşılarında kronik rahatsızlığı varsa
Vakit bulursa. Evet,
Onlara veriyor.
reçeteyle alıp yaptırabiliyor.
evet.
Onun dışında
Prevenar'ı bile alamıyor reçeteyle.
Zona aşısı var mı?
Ben daha bugün reçete ettim, döndüm.
Var. Var var. Piyasada var.
Bu
Günlük 1000 lira ödemiyorsun.
Yaptırabilirsiniz.
aha.
Su çiçeği aşısıyla aynı şey yani. Ayrı bir şey.
İkisi farklı. Zona ayrı, su çiçeği ayrı.
Zona aşısı.
Doğru.
Su çiçeğini de öneriyorlar hastalara.
O da dışarıda satılıyor değil mi?
Tabii tabii. 3 çeşit versiyonu var.
Döndü de herhalde, sıkıntı düşürmedi.
Hani bizim Glaxo Smith'in de var. Hani en pratik kullanı ama şu anki piyasayı bilmiyorum.
Dönmüyor dedim reçete ama.
Hani biz eczanelere bazen gönderiyoruz, bazen bulamayabiliyorlar yani.
Ha, öyle mi? Bak biliyorlar demek aile hekimleri.
Zonanın
Ama Prevenar 20'yi tavsiye ederim. Hani yaşlı gruba mutlaka önerin. En azından bir kere olsun 65 yaş üstünde. Hani önemli çünkü.
Bu zona aşısıyla ilgili biraz yan etki bildirimleri de oldu galiba.
O size geçecek.
Biliyorsun.
E tabii yaşlı.
Öyle ama şey o da bizim tabii ki rutinde hani önerilen bir şey aslında.
Yine de öneriyorlar ama.
Çünkü ciddi sorunlara yol açıyor.
Arkadaşlar soru sormak isteyen tek tek alalım. Böyle bir karışıklık oluyor. Çünkü yayın yapılıyor aynı zamanda. Buyurun.
Ben Doktor Ebru Soylu, psikiyatristim. İlgi alanım da cinsel terapi, cinsel terapistim. Bizim gibi toplumlarda özellikle cinselliği penetrasyon ve üremeye indirgeyen toplumlarda cinsel mitler içerisinde yaşlılar da nasibini alıyor ister istemez. Sanki yaşlılarda cinsellik yaşanmaz ya da yaş ilerledikçe cinsellik son bulur gibi. Özellikle hani bu konuda yaşlı popülasyonun cinsel mitlerini değiştirmek onların yaşam kalitesi açısından da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda hekimlerin de belki bu cinsel mitler konusunda yani hastaları bilgilendirmeleri, cinselliğin sadece penetrasyondan ibaret olmadığı, hazzın ölene kadar devam edeceğine dair belki bilgilendirmelerinde yaşlı kişilerde olumlu yaşam kalitesini arttırıcı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Her ikinize de çok teşekkür ederim sunumlarınız için. Hocama da ayrıyeten özellikle ben sinemayla da ilgileniyorum.
Yeşim Hocam.
Terapide biz sinemayı oldukça fazlaca kullanıyoruz.
Kullanıyorsunuz.
Benim de katkıda bulunmak istediğim <clears throat> iki film var. Bir tanesi Haneke'nin Amor filmi, oldukça etkileyici ve vurucu bir filmdir.
Hmm.
Evet, ben koymadım onu çünkü
<laughs>
Evet.
gerçekten <laughs> zor bir film.
Çok çok vurucu, Haneke'nin her filminde olduğu gibi. Diğeri de John Lynch'in Lucky filmi. Bu filmde de bir ateist, 90 yaşındaki bir ateistin ölümle ve yaşamla hesaplaşması anlatılıyor. Oldukça vurucu ve güzel filmler. Her ikinize de sunumlarınız için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Hocam öncelikle elinize sağlık sunumlarınız için. Ben Doktor Nejat, Gazi Üniversitesi Nöroloji'de asistanım. Hocam sorunum biraz sorum temel olacak belki ama hani özellikle polifarmasisi olan hastalarda bir de hani gastrite karşı koruyucu olarak PPI reçete ediliyor. Hastanın hiçbir gastrik yakınması olmasa dahi PPI reçete edilmesi sizce gereksiz bir uygulama mı yoksa koruyuculuğu var mı gerçekten?
Yok, gereksiz. Hiçbir kanıtlanmış bir yararı yok. Hastanın eğer aktif bir gastroenterit, yani gastrit bir şikayeti yoksa verme riski şeyiniz yok yani. Tamamen polifarmasi, gereksiz ilaç kullanımı olduğunu kanaat getirdiler artık. Şey yok yani, önermeyin. Risk grubu varsa, ciddi mesela ülseri vardır, kanama riski vardır, kanama diyatezi vardır.
Teşekkürler hocam.
Ne bileyim antikoagülan, agregan bir şey kullanıyordur ama hani beraberinde midesi normalse gene ona da vermenize gerek yok. Hani onun dışında ya da ilaç kullandığında rahatsızsa hasta bir sürü ilaçtan o zaman verilir. Yoksa öbürünün herhangi bir preventif etkisi yok.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Evet. Başka sorusu olan arkadaşımız? Başka sorusu olan yoksa ben teşekkür ediyorum hocamıza. Sağ olun. Bu kadar kısa süre içerisinde bu geriatri konusunu da kısa süre içerisinde ne kadar geniş bir alan olduğunu az ve öz bir anlatımla bize en azından şu bakışımızı böyle bu tarafa çevirdiği için çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Güzel bir sunumdu. Tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ankara Tabip Odası'nın burs komisyonu var. Bu dönemde yeni öğrencilere burs veriyoruz. Her konuşmacı adına oraya bir katkıda bulunuyoruz. Sizin adına da bulunduk. Bu sertifikayı da Zafer sen verelim istersen.
Bir saniye, bir saniye buyurun. Teşekkür ederiz.
Şu biraz da ortaya atmasın. Çekiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz size. Yeşim Hocam, sizi de buraya alalım. Bundan sizde çok var.
Hocam gel seni de alalım.
Bunlardan Yeşim Hocam <laughs> çok var. Onun adına çok katkıda bulundu. Hocam size takdim edeyim. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Çekiyorum.
Bize kazandırdığınız bakış açıları için.
Şuraya bakın.
Teşekkürler. Çok mersi.
Tüm arkadaşları buraya alalım, bir fotoğraf çekilelim.
Yeşim hocam yaşlanmayan grupta.
Belki minik bir anons yapalım mı sevgili Can Hoca?
Tabii ki hocam.
Yaşlılık sorunlarını, sağlık boyutunu ele alan yeni bir kitap hazırlığımız var. Ocak ayında çıkacak sanıyorum. Yaşlı sağlığına güncel bakış hekim arkadaşlar olarak toparlıyoruz. Bilim kurulu ve yönetim kurulu birlikte. Açık erişimli bir kitap olacak. Rahatlıkla sistemden indirip okuyabileceksiniz. Hani onun da haberini vermiş oldum.
Çok teşekkürler.
Elinize sağlık.
Öne alalım sizi, sizi de alalım öne.
Bir grup arka buraya. Bir grup arkadaşı da arkaya alalım.
Yok,
Bu arada
Tamam.
ben şöyle sıcak bir şey. Bir saniye. Şimdi telefonla çekersem herkes çıkar. Şunu da şöyle biraz alayım.
Yardım edeyim mi?
Yok yok, aldım.
Bu arada canlı yayınladık da 300'e yakın kişi izledi.
Ha, ne güzel.
Evet.
Hala canlı yayın mı?
Yok yok.
Hayır, kapattım. <laughs>
Çekiyorum. Bir saniye. Çekiyorum, buraya bakın. Evet, çok güzel.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Herkes için, herkese katılanlara, <laughs> emeği geçenlere.
O kadar zor.
Seni de sonradan gördüm.
Buraya geldin.
Ama iyi oldu.
Yine çok güzel toparladınız.
Cinselliğe de
Evet, çok
Sanki değil mi?
başvuralım.
teşekkür ederim. Çok uzun zaman doldursunuz, dinlememiştim, toplantıya da
Ay çok anlamıyoruz cinselliği. Öyle mi?
Evet, güzel oldu.
gitmemiştim.
Güzel oldu.
İyi, sevindim ama kısa sürede anca bu kadar oluyor.
Çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok teşekkür.